Kırık kalbimle yaşadım ben yıllarca yar. Anlamadın sen de harcadın beni hunharca yar. Bu ne haldır gören acır, vay halıma vay. Şimdi dönsen geri gelsen ne faydası var? Anlamadın nasıl sevdiğimi, çektin gittin lan kahpe gibi. Kimlere inandım, kimlere kandım, bir beni anlamadım, ben ona yanarım. Yalansın artık sen benim gözümde, bilsen duramadın neden sözünde. Çeker giderim ben buralardan, umudum kalmadı ki yarınlardan. Yalan insan yalan dolanlardan bıktım artık ben bu dünyadan. Onunla güler ona ağlardım, o bilmezdi ben ona yanarım. Bu muydu suçum, bu muydu günahım? Of Allah'ım çok günahkarım. Benden gidenler gitsin artık, beni sevmedin ya sana çok yazık. Kırık kalbimle yaşadım ben yıllarca yar. Anlamadın sen de harcadın beni hunharca yar. Bu ne haldır gören acır, vay halime vay. Şimdi dönsen geri gelsen ne faydası var?
En güzel sözler dökülse de dudaklarından, faydası yok artık bana vefasız anla. Seninle sensiz kaldığım bu yalan dünyadan, hiç senin haberin olmadan bana yaşattıklarına gidiyorum. Ve bana yaşattıklarını bir başkasına yaşatmadan Allah canını alsın.
Allah canını alsın.
Allah canını alsın.
İnfaz Bela, MC Mehmet ve ben Macri Stress. Fethiye Arabesk Rap 2012. Bizden saygılar ve sevgiler.